Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün türev konusunun 6. bölümü parçalı fonksiyonların türeviyle karşınızdayım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar parçalı fonksiyonun türevini incelerken bir kuraldan bahsetmemiz gerekiyor. Bir fonksiyonun türevli olabilmesi için o fonksiyonun sürekli olabilmesi lazım. Bir fonksiyonun sürekli olabilmesi için de o noktada limitinin var olması lazım. Bu merdiven kuralına dikkat edelim arkadaşlar. Türev olması için süreklilik, süreklilik olması için o noktada limit gereklidir. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Fonksiyonun kaç tane x değeri için türevi yoktur? Arkadaşlar şimdi burada merdiven kuralını hatırlayalım. Türevin var olabilmesi için önce sürekli olması lazım. Sürekliliğin var olabilmesi için de limitinin var olması gerekiyor. Şimdi burada türevinin var olması için sürekliliği kolay inceleyebiliyoruz. Daha önceki derslerimizden hatırlarsınız. Sürekliliği inceleyelim. Fonksiyonu önce tanımsız yapan bir değer var mı bakalım. Dikkat ederseniz burada fonksiyonu tanımsız yapan herhangi bir değer yok. O yüzden şimdilik her noktada sürekli. Yalnız kritik noktalarda sürekliliğini inceleyelim. X eşittir 1'de sürekli. 1'i hem burada hem de burada yazıyorsunuz. 2 çarpı 1 artı 1. 4 çarpı 1 eksi 1. Bunlar eşit mi diye bakıyorsunuz. 3 eşittir 3. Evet. O zaman burada süreklidir. Sürekliliğini bitirdik. Şimdi 2'ye bakalım. 2'ye geldik. 2'yi hem burada hem burada yazıyorum arkadaşlar. 4 çarpı 2 eksi 1 eşit mi? 2'nin karesi artı 3. 7 eşittir 7. Evet. Burada da ne oldu? Süreklilik sağlandı. Süreklilik sağlandığına göre türevli midir değil midir? Şimdi ona bakalım. Şimdi arkadaşlar fonksiyonların türevini alıyorum. Birinci fonksiyonun türevi 4x. İkinci fonksiyonun türevi 4. Üçüncü fonksiyonun türevi 2x. Şimdi aynı işlemi yapacağız. Burada 1'i hem bunun türevinde hem de bunun türevinde yazıyorum. Eşit mi diye bakıyorum. 4 çarpı 1 eşit mi? 4'e eşit. O zaman burada türevi vardır arkadaşlar. X eşittir 1'de türevi var. Geliyorum şimdi. Şöyle silelim. Pardon, şöyle yapalım. X eşittir 2'ye bakalım. 2'yi burada yazdım 4. Burada yazdığım zaman burada da 4 arkadaşlar. Eşit mi arkadaşlar? Eşit. O zaman x eşittir 2'de türevi var. O zaman bunun türevsiz olduğu herhangi bir nokta olmadığına göre cevabımız ne olacak? 0.
Evet, diğer bir soruya gelelim. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuza gelelim. Fx her noktada türevlenebilir olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Arkadaşlar yine merdiven kuralını unutmayın. Türev, süreklilik, limit. Türevli olabilmesi için önce sürekliliğine bakıyorum. Eksi 1'de eğer sürekli ise her noktada türevlenebilir olduğuna göre her noktada sürekli olması lazım. O zaman eksi 1'de süreklidir. Eksi 1'i hem yukarıda hem aşağıda yazıyorum. Birbirine eşit olması lazım. A çarpı eksi 1'in küpü artı 1 eşit olmalı. B çarpı eksi 1'in karesi eksi 1. Buradan arkadaşlar eksi A artı 1 eşittir B eksi 1 olacak. 2 eşittir A artı B. Burada şans eseri A artı B sorulduğu için cevabın 2 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, diğer bir sorumuza gelelim. Fonksiyonu her x değeri için türevlenebilir olduğuna göre a değeri kaçtır? Arkadaşlar şimdi bakın yine aynı şekilde merdiveni çizdik. Türev, süreklilik, limit. Türevli olabilmesi için sürekli olması lazım. Her noktada sürekli ise eksi 2'yi hem yukarıda hem aşağıda yazıp birbirine eşitliyorum. A çarpı eksi 2'nin karesi artı b eşit olacak. 8 çarpı eksi 2 artı c. Buradan arkadaşlar 4a artı b eşittir eksi 16 artı c değerini buluruz. Devam edelim. Her noktada sürekliydi. Şimdi türevini inceliyorum. Yukarının türevi 2a x olacak. Aşağının türevi de arkadaşlar 8 olacak. Eksi 2 hem burada hem burada yazınca birbirine eşit olmalı. 2a çarpı eksi 2 eşittir 8 olmalı. Buradan eksi 4a 8 olduğuna göre a değerini bulacağız arkadaşlar. Eksi 2 bulacağız. Evet, diğer bir sorumuza gelelim. Arkadaşlar grafikte türevi inceleyelim. Türevsiz olduğu noktaların absisleri toplamı kaçtır demiş. Neydi arkadaşlar kural? Türev, süreklilik, limit. Sürekli değilse arkadaşlar o noktada türevi yoktur. Mesela 1'de sürekli olmadığını görüyorsunuz. Burada türevi olmaz. X eşittir 1. Onun dışında arkadaşlar bir şey daha var. Sivri uçlarda türev olmaz. Bakın burada x eşittir 2 sivri uçtur. Yani biz buna kırılma noktası da diyebiliriz. Bu noktalarda türevi olmaz. Yani x eşittir 2'de de türevi yoktur. Türevsiz olduğu noktaların apsisleri toplamı kaçtır dediğine göre 3 cevabını söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Grafiği verilen fx fonksiyonu kaç noktada türevlenemez demiş. Yine türev, süreklilik, limit dedik. Sürekliliği bir inceleyelim arkadaşlar. Burada sürekli olmadığı nokta 1. Bakın bu noktada da sürekli değil. Kopukluk var. 2. Şimdi iki nokta buradan nereden? Süreklilikten eledik. Süreklilikten dolayı türevlenemez. Evet. Bir de bakalım sivri uç var mı? Şöyle biraz büyütüyorum bakın. Dikkat edin, burada sivri uç yani kırılma noktası ve burada kırılma noktası var. İki noktada iki nokta kırılma noktası diyelim. Toplam 4 noktada türevlenemez diyebiliriz arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuza gelelim. Fx mutlak değer x eksi 1 fonksiyonu için f türev 1 değeri nedir? Arkadaşlar bunu şöyle göstereyim. Fx eşittir mutlak değer x eksi 1. Bunun kritik noktası 2'ni 0 yapan x eşittir 1 değeridir. X 1'den büyükse bizim fonksiyonumuz arkadaşlar aynen çıkacak. X 1'den küçük ya da eşitse 1'den küçük ya da eşitse şöyle yazayım. 1 alalım onu. Başına eksi alarak çıkacak. Burada süre yine merdiveni gösterdik. Türev, süreklilik, limit. Sürekliliği incelediğimizde hem burada hem burada yazdığınız arkadaşlar ne elde edersiniz? 0 değerini birbirine eşit. Süreklidir yani bu. Sürekli bir fonksiyon. Peki dikkat edelim. Burada türevini inceleyelim. Türevi alıyorum. Yukarının türevi 1, aşağının türevi eksi 1. Biri hem burada hem burada yazarsanız birinde 1, diğerinde eksi 1 elde ediyorsunuz. O zaman x eşittir 1 noktasında türevli değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuza geldiğimiz zaman mutlak değer x eksi 1'in karesi artı 3x'te f türev 1 değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada bir genelleştirme yapalım arkadaşlar. Biraz önce f x'i biz x eksi 1 almıştık. Kritik noktası f1'de türev yoktu. Bunu genelleştirirsek arkadaşlar x eksi 1 üzeri n diyelim. N büyük eşit 2 ise x eşittir 1'de arkadaşlar türevi vardır ve bu 0 eşittir. Yani içerideki ifadenin kuvveti 1'den büyük bir doğal sayı ise Türevi aldığınız zaman arkadaşlar 0 değerini bulursunuz. Ama üzeri 1 olursa bu noktada türevi yoktur. Dikkat edin, burada 2 var. Birden büyük bir değer olduğu için burada türevi var ve 0'dır. 3x'in türevi de 3 olduğu için bu toplam arkadaşlar 3 olacaktır. Diğer bir sorumuza gelelim. Bakın bu da aynı şekilde. Bir önceki soruda genelleştirmeye bakalım. Neydi? Birden büyük bir kuvvet varsa, yani 2'den büyük ya da eşit bir kuvvet varsa kritik noktası bakın bunun 1. Kritik noktasında türevi 0'a eşittir. Bu soruya geliyorum. Burada kuvvet arkadaşlar 1'den büyük. O zaman x eşittir 1 de türevi var bunun ve 0 olacak. Bu ifadenin türevi 4x. 1'i yazdığınız zaman arkadaşlar burada 4 olacak. Burayı topladığınız zaman 4 değerini elde edersiniz.